Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Onun için ve ehlü şakaveti bil aks. Ancak şakavat ehli, huzursuzluğu arzu eden, toplum içerisinde arızaları arzu eden, kendisinde bu türlü hasletleri bulunduran insanlar bu tür nasihatçıların tam aksine onlar halvet ve aynı zamanda celvette hiç dikkat etmezler. Tam aksine bakarsın toplum içerisinde ismini alarak seni falan yerde falan şekilde bir olayla bir hadiseyle karşı karşıyayken yakaladım der ve onu rencide eder. Ve onu üzer. Çünkü o ehl-i şakavettir. O toplum huzurunu bozan, kendisinde bir birlikteliği alamayan bir insandır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakını taşımayan bir insandır. Ama Aleyhisselatü Vesselam bizi bu konuda ne yapıyor? Uyarıyor. Bir Müslüman kardeşinin ayıbını örtmemizi istiyor. Onun sırlarını ve ayıplarını dışa vurmamamızı istiyor. Ama ehli şakavet onu yapmazlar. İzâ râ'u insâne alâ ma'siyetin aglaqu aleyhi'l bâb ve fadahûhu fîhâ. Onu, yani bir insanı kötülükler içerisinde gördüklerinde, bir günah üzerinde gördüklerinde tamamen kapıyı ona kaparlar. Ve kendisini kötü ilan ederler. Ve tamamen azgın ilan ederler. Ve hatta onu toplum içerisinde rezil etmeye dahi giderler. İşte değerli kardeşlerim, Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakının en âli şekilde, en güzel şekilde cereyan eden mekan tasavvuftur. Çünkü tasavvufta birilerini ifdah değil, rezil etme değil, bilakis ona karşı sorumlu taşıma vardır. Onun için dua vardır. Onun için gidip onu kurtarma için hedeflenme ve onu Aleyhisselatü Vesselam'ın sevgisiyle yoğurma, salih insanların sevgisiyle yoğurma, onları halkalarına getirip nasihat etme vardır. Ama gel gör ki ehli şakavat öyle değildir. Evet. فَهَؤُلَا لَا تُنَوَّرُ بَصَائِرُهُمْ وَهُمْ عِنْدَ اللّٰهِ مُبْعَدُونَ. İşte o tür insanlar var ya, insanlar arasında ayrımcılığı meydana getiren, sıkıntıyı meydana getiren, zorluğu meydana getiren, insanlar arasında dağıtımcılığı meydana getiren, birliği bozan, kardeşliği bozan ve insanları ayıplarıyla yakalayıp dışa vuran, perişan eden onlar var ya, onların basireti kesiktir. Onların toplum görüşleri yoktur. Onların Allah korkusu yoktur. Onlar Allah'tan uzaktırlar. Onun için tasavvuf ulemaları hiçbir zaman yıkımı esas alarak harekete geçmezler. Daima tamiri esas alarak harekete geçerler. Hiçbir zaman uzaklaştırıcı unsurları konuşturmazlar. Daima yaklaştırıcı unsuru konuşurlar. Çünkü onlar Aleyhisselatü Vesselam'ın şu hadisini uyguluyorlar. Beşşiru ve la tuneffiru, yessiru ve la tuassiru. Müjdeleyiniz, nefret ettirmeyiniz, kolaylaştırınız, zorlaştırmayınız. Evet, müjdeleyiniz, nefret ettirmeyiniz. O olan hatanın, o olan sıkıntının içinde olan kardeşimize daha zorluk çıkararak, daha onu perişan ederek, daha onun yüzüne vurarak, daha onu toplum içerisinde rencide ederek ne elde edebiliriz? Onun aybıyla, onun sıkıntısıyla kendimizi meşgul edip bizim elimize ne geçer? Evet. Kolaylaştırınız, zorlaştırmayınız. Yani ona tevbe kapısının, kapısının açık olduğunu haber veriniz. Ona şunu söyleyiniz ki, La taknatu min rahmetillah. Allah'ın rahmetinden umudunuzu kesmeyiniz. Allah'ın rahmeti elbet bir gün tecelli edecektir. Sizin günahınızın mesabesi ne olursa olsun, sizin yaptığınız iş ne olursa olsun elbet Allah rahmetiyle bakacaktır size. Ve sizin o insan kimliğinizin en güzel şekilde bundan sonraki yaşamınızı ibadetle süsleyeceğinize gelin siz başlayın, Allah sizi affedecektir. Çünkü aleyhissalatu vesselam اَتَّائِبُ مِنَ الذَّنْبِ كَمَنْ لَا ذَنْبَ لَهُ. Kim ki günahlarından tövbe ederse hiç günah işlememiş gibidir. Bu müjdeyi niye atalım? Bu müjdeyi niye göz ardı edelim? Onun için ehli şakavet ki onlar kendi aralarında sürekli sıkıntı üretirler, tartışmayı üretirler, nefislerini kabartırlar, birbirlerine karşı kafa tokuştururlar, insanları hep hakir görür, küçük görür, basit görür, kendilerinden başkasına iman değerini vermez. Bunlar neyi nereye götürüyorlar? Bunlar ateşi körüklemeden başka hiçbir şey yapmıyorlar. Çünkü, çünkü dedikodu, kıskançlık sürekli ateşi körükleyen etkenlerdir. Amelleri yiyip bitiren etkenlerdir. Onun için bizler kardeşlerimize sahip çıkacağız. Kardeşlik değerlerimizi İslam kardeşliği üzerine bina edeceğiz. İşte burada, burada İbn-i Ataullah İskenderi rahmetullahi aleyh bakınız bizi ne güzel haberdar ediyor.
Bizlere iki tür insandan bahseder. Der ki, birisinin iyi veya kötü ayarda olduğunu bilmek istersen gel şunu uygula. Bir arkadaşının, bir dostunun, yanına gideceğin, muamele edeceğin birisinin iyi mi, kötü mü, faydalı mı, faydasız mı? Bunu anlayabilmek için gel şunu uygula, anlarsın. Bize bir ölçü veriyor. İslam ahlakından bir ölçü veriyor. Burayı iyi dinliyoruz. İzâ aradte en tehtebire akle'r racul fanzur. İzâ aradte en tehtebire akle'r raculi fanzur ileyhi izâ zekerte lehu şahsan. Sen birisinin aklının sana faydalı olup olmadığını denemek istersen gel ona bir şahıstan bahset. Herhangi birisinden bahset. Bir insanın aklının sana faydalı olup olmayacağını denemek istersen gel şöyle bir laboratuvara tabi tut. Ona bir şahıstan bahset. Mesela ikinizin arasında bildiğiniz bir şahsın ismini ona zikret. De ki Ali veya Hasan var ya, burada onun devamını o şu şekilde getirirse فَاِنْ وَجَدْتَهُ يَطُوفُ عَلَى مَحْمَلِ سُوءٍ حَتَّى يَقُولَ لَكَ خَلِّينَا مِنْهُ ذَاكَ فَعَلَ كَذَا وَكَذَا. Eğer o insan hemen senin o isminden sonra bak ben sana söyleyeyim onun ne kötülükler yaptığını, onu ne de kötülükler ürettiğini ben sana anlatayım. O var ya, bırak onu. O neler yapmadı neler. O şu kötü şeyleri, şu kötü şeyleri, şu kötü şeyleri de yaptı diye sana tabir ederse, o senin bahsettiğin isimden, o senin bahsedeceğin arkadaşından, o kendi aranıza getirmiş olduğun şahıstan onu kötüleyici ve ona kötülemeyi yükleyerek getiriyorsa فَعَلَمْ اَنَّ بَاطِنَهُ خَرَابٌ وَلَيْسَ لَهُ وَلَيْسَ فِيهِ مَعْرِفَةٌ. Bil ki onun içi bozuktur, onun sana öğretebileceği hiçbir akıl yoktur. Çünkü o senin yanında bahsettiğin bir isimden seni rahatlayacağın, onu iyi tanıyabileceğin, onu güzelden görebileceğin, onunla iyi olabileceğin noktadaki değerleri anlatabileceğin değil de belki de o isme kötülükler ekleyerek, onu kötüleyerek, onun kötü taraflarını sürekli göstermeye çalışarak sana geldi. Çünkü onun içi ona karşı, o Müslüman kardeşine karşı ne doludur? Kin doludur, nefret doludur, haset doludur. İçi kötülük doludur. O insanda sana hayır gelmez. O karşındaki insanla dertleşmen sana fayda vermez. Çünkü senin getirdiğin ismi sana karşı savunmada neyle getirdi? Onu kötüleyerek anlattı.
Ve onu kötü taraflarını anlatmaya çalıştı. Onun güzel taraflarını değil, kötü taraflarını gören bir insan o sürekli. İnsanların kötü taraflarını seyreden insanlar sakınınız. İnsanların kötü taraflarını seyreden insanlardan sürekli sakınınız. Biliniz ki o sizin için de aynı şeyi ne yapandır? Kötülüğü söyleyendir. Çünkü o bahsettiği insan da senin gibi bir insan. Yarın değişme noktasındaki menfaatların ve çıkarların bittiği noktada senin için de aynı mecrayı alır mı alır. Onun için insanları kötü tarafından seyreden insanlar daima zararlı insanlardır. Allah onları ve bizleri ıslah etsin inşallah. Evet. Ve izâ ra'aytehu yezkuruhu bi hayrin ev yezkuru lehu mâ yusafu bizzemmi ve yahmilu alâ mahmeli hasenin. Ama onu görürsün de onu o ismi hayırla yad eder. Gerçekten o kardeşimiz güzel bir insan, temiz bir insan, değerli bir insan. Veyahut ondaki güzellikleri hayra tevil eder. Veyahut kötülükleri hayra tevil eder. Faydaya tevil eder. Usulda bir kaide var. Evvelül umura bil hayır. Daima işleri hayırla yad edin, tevil edin. Onun kötü taraflarını görmemeye çalışın. Tarfal ayn yapın. Göremezlikten gelin. Göremezlikten gelin. Onun için ve izâ ra'aytehu yezkuruhu bi hayrin. Eğer onu görürsen onu hayırla yad ediyor. Ev yezkuru lehu mâ yusafu bizzemmi. Veyahut onun hakkında kötülükle anlatılan şeyi ne yapar? Zikreder neyle? Ve yahmilu ala mahmeli hasenin. Güzel şeylere onu yorumlar. Hayır aslında sen yanlış anlamışsın kardeşim. O aslında bunu kastetmemişti, bunu söylemek istememişti deyip onlar arasındaki kardeşliği pekiştirmeye çalışırsın. Ayrıştırmaya değil, pekiştirmeye çalışırsın. Güzel göstermeye çalışırsın. Onun göstermiş olduğu o güzelliği, o özelliği anlatmaya çalışırsın. Ve işte o zaman fe'lem. Bak bu çok güzel. Ve yekulu lealleha seha. O bulur ki o yani aslında mesela o hatayı anlatıyor ya, falan kes hata yapmıştır. Ya aslında o hata yapmak istememiştir. Elinden olmayarak olmuştur diye tevil edeceksiniz. İstemeyerek konuşmuştur. Sen onu yanlış anladın. O aslında bunu değil şunu kastetmişti diye tevil edeceksin. Onu tamir edeceksin. Kaynak yapacaksın. Kaynağı sökmeyeceksin. Kardeşlik kaynağını söken insan münafıktır, münafık. Kardeşlik kaynağı sökülür mü? La ilahe illallah Muhammed Resulullah'la pekişmiş bir kaideyi sen arızalarla nasıl sökersin?
Onun için kaynaştırmak gerek. Kaynaştırmak gerek. O kardeşi pekiştireceksin. O getirdi bir ismi sana, diyeceksin ki doğrudur. Belki bu cümleleri kullandı ama bu cümleleri kasıtlı kullanmadı. Seni ortadan kaldırmak için yapmadı. Aman ha o kardeşimizi yanlış anlama. Umulur ki lealleha seha, o sehv etmiştir, bilmeyerek konuşmuştur. Ev lehu uzrun, veya onun bir özrü vardı. O anda sinirliydi, kendisini kaybetmişti, bilmiyordu, iyi kötüyü birbirinden ayırt edemiyordu. Ona da başkası farklı bir şekilde anlatmıştı diye ne yapacağız? Hayra tevil edeceğiz. Hayra tevil edeceğiz. Kardeşimizi kaybetmemek uğruna çaba göstereceğiz. İşte bir insanın faydalı akıl ve faydasız akıl mihengini İbn Ataullah İskenderi ona götüreceğin bir olayın karşısında sana vereceği tepkiye bağlıyor. O tepki seni o kardeşinden ayrıştıracaksa, ayıracaksa, bozucuysa ve aynı zamanda zorlayıcıysa o içinde kin doludur, nefret doludur, içi boştur, içi efendim zararla doludur, ondan ayrıl diyor. Onu, onu, onu ona anlatma diyor. Yok eğer o işleri o anlatacağın şahsı güzelliğe yorumluyor, kardeşliğe yorumluyor, söylemlerini daima hayra tevil ediyorsa ve ayrıştırmayı gerektirmiyorsa, kardeşliği bozmuyorsa, daha çok pekiştirici ve daha çok bunun sancısında olup birleştirici oluyorsa, bil ki onun içi, evet, اَوْ مَا اَشْبَهَ ذَٰلِكَ فَعْلَمْ اَنَّ بَاطِنَهُ مَعْمُورٌ. Bil ki onun içi ma'murdur, Allah'ın nuruyla doludur. فَاِنَّ الْمُؤْمِنَ يَعْمَلُ عَلَى سَلَامَةِ أَرْضِ أَخِيهِ الْمُسْلِمِ. Muhakkak ki Müslüman kardeşinin ırzı üzerine daima Müslüman dert edinendir, koruyandır. Onun için değerli kardeşlerim, kullul muslim alel muslim haramun demuhu ve arduhu ve maluhu. Her bir Müslümanın bir diğer Müslüman üzerinde bilmiş olsun ki kanı, ırzı ve malı haramdır. Onun izni olmaksızın kullanamaz. Evet. Ya eyyühellezine amenu ayeti kerimede yine de ya eyyühellezine amenu ictenibu kesira minez-zanni inne ba'da'z-zanni ismun ve la tecessesu ve la yaghtab ba'dukum ba'da eyuhibbu ahadukum en ye'kule lahme ahihi meyta fekerihtumuhu. Evet, vettekullah innallaha tevvabur rahim. Yine de ayet-i kerimede ey müminler, zandan sakınınız, birbirinize karşı zan etmeyiniz. Biliniz ki zanda günahlar vardır. Birbirlerinize karşı söz götürücülüğü yapmayınız ve birbirlerinizi bir diğerinize gıybet etmeyiniz. Onun gıybetinde bulunmayınız. Sizden biriniz bir ölü kardeşinizin etini yemeyi sever mi?
Evet, birbirinizin gıybetini yaparken ölü kardeşinizin eti yercesine Kur'an'da tasvir vardır. Kur'an tasviridir bu. Bu bizlerin sözü değil, Kur'an, ayet söylüyor. Sizden biriniz bir diğerinin ölü etini yemek arzu eder mi? Yok etmiyorsa fekerihtumuhu, muhakkak ki siz ondan rahatsız olursunuz. Siz onu yemezsiniz. O zaman niçin birbirinizin gıybetini yaparsınız? Onun için Allah'tan korkunuz ve tövbe ediniz. Biliniz ki Allah sizi affedendir. Yine aleyhissalatu vesselam sahabelerine bir gün etedrûne el gıybe, siz gıybetin ne olduğunu bilir misiniz diye Resulullah aleyhissalatu vesselam sahabelerine sorar. Gıybet nedir? Kalu Allahu ve Resuluhu a'lem. Dediler ki Allah ve Resulü en iyi bilendir. Kâle zikruke ahâke mâ yekrah. Sizin kendi kardeşinizden onun izni olmaksızın ondan bahsetmenizdir. Kîle ara'ayte in kâne fîhî mâ tekûl. Eğer bizim bu söylediğimiz onda varsa, yapmış olduğu bir şeyi başka bir yerde anlatırsak, yapmıştır. Yapmış olduğu bir şeyi anlatıyoruz. Bu da mı? Evet. Fakat ihtebtehu ve in lem yekun fihi, evet, ma tekul fakat bühtehu. Eğer onda olup da başka yerde bahsedersen, konuşursan işte o gıybettir. Olmazsa nedir? İftiradır. O zaman değerli kardeşlerim, Aleyhissalatu Vesselam'ın ahlakını bize öğreten, Aleyhissalatu Vesselam'ın ahlakını bize öğreten salih insanları terk etmemiz gerekir. Ve tasavvufun buradaki önemini bilmemiz gerekir. Biz kendimizi tamir etmeden başkasıyla meşgul olamayız. Biz kendimiz güzelleşmeden başkasını güzelleştiremeyiz. Biz kendimizi kendimiz yaşamadan başkasını yaşatamayız. Gelip bizler Aleyhisselatü Vesselam'ın bu tehditvari hadisinden de ders alalım ve birbirimize karşı da birbirimize karşı da dikkatli olalım. Evet. La yedhulûnel cenne ennemmâm. Birbirleri hakkında konuşanlar, dedikodu yapanlar kesinlikle cennete girmeyeceklerdir.
Çünkü onlar kul haklarından hali olmadıkları müddetçe, gidip o insanlardan helallik dilemedikleri müddetçe onların hakları ve hukukları altında yargılanacaklardır. Ve onlar aynı zamanda ibadetlerini de bunlara yem ettirecekler, yapmış oldukları amellerini de bitireceklerdir. Allah Teala bu tehlikeden bizi muhafaza etsin. Allah hepinizi muvaffak etsin ve Allah bu dergahlardan bizi ayırmasın. Dualarımıza icabet ettirsin. Günümüzün şartlarında gençliğimize şuur ve basiret nasip etsin. İçlerinde bulmuş oldukları bütün tehlikelerden onları muhafaza etsin. Şeytanın oyuncağı halinde olmalarından kendilerini muhafaza etsin. Nefislerine, hevalarına ve şehvetlerine kendilerini düşürmesin. Aklı selimle kendilerini dinlerine yaşatmayı nasip etsin. Ve Allah hepinizi muvaffak etsin. Aqulu kavli hâzâ ve estağfirullaha li ve lekum ve ufavvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. İlâ ruhin nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve li ruhi sâdâtinel kiram. El Fatiha.